Arkadaşlar bugün sizlerle Otobüs Simulator Ultimate'de Konya Adana seferi yapacağız. Travego iki bin on beş yapacağız bunu bu seferi. Lider Adana skinini aldım. Sefere başlayacağız az sonra ama önce şuradan bir Konya'dan yolcuları alalım. Konya'dayız. Yolcuları alalım. Yağmurlu bir Konya Adana'ya doğru bugün dedim yola çıkalım. Aldım Lider Adana'yı. Ya doğrusu skin olarak. Ee, şöyle duralım. Ee, otobüsü de aldım. Travego iki bin on beş. Bas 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 ileri bas.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet şöyle Lider Adana. Arkadaşlar sefere başlamadan önce dediğim gibi elli abonede çekiliş yapacağız.
Önemli rica olunur. Sonrasında iyi yolculuklar diler.
Çekilişe katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. elli aboneye de az kaldı. Bir elli yapalım orayı. Eğer değilseniz, bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam, onaylayalım. Şöyle yola da çıkalım. Silecekleri aç. Ee, şu klimayı multimedyayı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Konya'dan Adana'ya doğru gideceğiz inşallah. Şöyle bizim mavine de bir bakak. Ne yapıyor, nasıl, iyi mi? Nasıl mavin, iyisin inşallah. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Yani hiçbir şey demiyor hiç. Hiçbir şey umurunda bile değil bizim mavi. Bizim mavini dövseler, öldürseler umurunda olmayacak. Ya, yağmurda durdu. Şöyle sileceği de bir iptal kapatak. Çıkalım yollara. Gidelim Adana'ya doğru. Konya, Adana üç yüz kilometre mi ne yazıyor orada ya? Ee, bunun e, navigasyonda bir sıkıntı var herhalde. Ee, kaç kilometre kaldığı küçük yazı olarak yazıyor. Onu da göremedim. No, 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 no. Lan soykayı görüyor musun sen? Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Lan şu... Bak. Tövbe estağfurullah oğlum. Nevşehir bu yoldan gitmiyor gitmiyor. Öbür yoldan gideceksin Nevşehir'e ya. Sana ehliyeti kim verdi bak. Bu, bu da aynısı. Bu taksici de aynısı çıktı ya. La bunlara ehliyeti kim veriyor ya? Kasaptan mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu ehliyeti ya? Lan öyle dönülür mü direkt ya? İnsan yazar bu dönüş yasak diye oğlum. Vallahi ya. Adam direkt girdi bize hiç bakmıyor. Gelen var mı, giden var mı? Ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe estağfurullah.
Otobüsten inme olacak bu oyunda, ben bunu in, inip döverdim. Dur lan geçme, ben geç. Bak. Ya Rabbi ya Resulallah, oğlum bunlara kim ehliyet veriyor ya, ben ben yolumda gidiyorum, beni bekle bir geçeyim ya. Ehliyeti nereden almış bunlar ya? Dur daha ben bir geçeyim. Kaldırıma biraz çıktık ama insan yok, bir şey olmaz. Bu kasap kasaptan almış bunlar, ehliyeti kasaptan almış. Yolcular kız, kızıyor herhalde bize. Yok yok. Yolcuların umrunda bile değil. Umru, umrunda bile değil. Şöyle sağa dönek. Çok gittik, çok gittik. Oğlum bu otobüsün frenleri niye tutmuyor? Bizim mavi bütün frenlerin yağlarını boşalttı herhalde. Yapar bu bizim mavinden, ben beklerim bir şeyler. Yapmıştır otobüse gene. Frene basıyorum, otobüs durmuyor. Zaten o Mersin Turizm arabasını, işte Nevşehir Turizm otobüsünü bulacağım. Video bitince bulacağım onu. Nevşehir'e gidip onu bulacağım. Onu bulacağım, ona bir şey yapacağım. O beklesin, ona bir şey yapacağım ben. Tövbe tövbe. Öyle bir giriş mi var ya? Öyle bir giriş mi var ya? Nasıl bir U dönüşü ya o? Kardeş U mu döndün bize mi? Tövbe estağfurullah. Bize bir hasımlığı mı var? Bu da ayrı bir kavatta. Önümüze kırıyor bizim ya. Allah Allah. Bugün herkes çatlanmış, beni dövmeye uğraşıyorlar. Beni kaza yaptırmaya uğraşıyorlar. Kaptan uçak şoförü gibisin ha. O da hani. İşte bunlar e, hizmetten anlamıyor. Bunlar hizmetten anlamıyor bak. Otobüs bileti fiyatına uçak uçakla gidiyorsun ya. Var mı böyle bir hizmet ya? Bu hizmeti nerede gördünüz siz? Allah Allah. Bakın yolculara. Oo, hiçbir şey um umurlarında bile değil. Yolcu diyor ki biz, biz yolculuğumuzu yaparız kardeşim. Sana çarpsalar da çarpmasalar da bizi ilgilendirmez. Biz yolculuğumuzu yaparız diyorlar. En iyisi, en iyisi. Süreriz, süreriz. Sen canını sıkma. Yavaş da süreriz, hızlı, hızlı da süreriz. Yani bu tarz işlere kafanızı ta, pek fazla takmayın. Neyse. Ben nerede kalmıştım? Bir, bir, şey, bir şey diyecektim. Nevşehir Turizm arabası yüzünden hiçbir şey de diyemedik ya. Vallahi billahi ya. Videoya öyle bir giriş yaptık ki. Nevşehir Turizm arabası bize mi girdi? Biz mi videoya girdik? Ortalık karıştı yani orada. Orada ortalık biraz karıştı. Neyse. Vallahi hiç fark etmedim. Yazmıyor ki kenarda hız sınırı kaç diye. Yazsaydı uyardım, sorun değil. Neyse. Dediğim şöyle diyeceklerimi söyleyeyim. Videoyu da sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Dur dur, sakin sakin. Hı.
Bugün dedim bir Adana'ya gidelim. Adana'ya gidelim mi? Bir araba vardı. Şalvarından giyek mi? Bizim yol otobüs bizimki yoldan geldi, yoldan geldi. Şoförler gönderdiydim bir iki saat önce. Onlar gelmiş, onun mesajı geldi yani. Ne mesaj geldi diye soracak olursanız birazdan bir tane daha gelir. beş altı şoförü birden işe gönderdim. Gitsinler az para kazansınlar. Ek ekmeklerin peşine düşsünler ya hiç. Anca yatıyorlar, anca yatıyorlar. Dedim gidin az ekmeğinizin peşine gidin. Tamam dedi, biz gidiyoruz dedi. Aha, Adana'ya da geldik bu arada. Sohbet, muhabbet. Heh, diyeceğimi dediğim şurada da. Neyse şu an biliyorsunuz bir beş bir güncellemesi geldi. bir beş ikide ben bir otobüs bekliyorum oyundan. Onu söyleyecektim ama daha da uzun şekilde söyleyecektim yani. Biraz işi sohbete vuracaktım ama
Varış noktasına ulaştınız.
sohbeti başka türlü yaptık bugün. Neyse Adana Merkez Otogarı'na geldik. Adana'ya gidek mi derken Adana'ya gelmiş bulunmaktayız. Bak, aha. Ya, bu benim hatam yanlışlıkla. Arka teker yanlış yerlere gitti. Arka teker yoldan çıktı, yoldan çıktı. Terbiyesiz. Terbiyesiz arka teker. Yoldan çıkıyor ya. Tövbe yarabbim ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sizlerle birlikte sonuna gelmiş aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi var.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın.